Tezgah lan bu.
Puh, atma. Sikik. Ü. Ama
Aç lan kapıyı. Çık lan.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Dino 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 gel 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 gel.
Adam beni çarptı. Zavadak dedi.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi geldiler abi.
Saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.